Evet baylar ve bayanlar, Mucize Doktor 55. bölümü ikinci fragmanı buradamış dediğiniz hemen yorumlarda. Ben de hemen bakayım dedim. İyi ki de demişsiniz. Yeni Kırmızı Oda fragmanımı yükledim. İlk tepkimi verdim diziye. Ona da bakabilirsiniz. Ve bakalım şu Mucize Doktor'a ne olacak? Ferman ölecek mi, ölmeyecek mi? Çok şeylerimiz vardı, konuşmalarımız vardı. Bakalım, başlamadan önce abone olun ve like bırakın. Neden Fox'ta? Ben normalde Mucize Doktor'un kanalına abone oluyorum. Fox'a şimdi olmayacağım çünkü izlemediğim tonlarca dizi var. Evet, bakalım. Umarım doğru fragmandır.
Bak iyi olacaksın ama senin hastaneye gitmen lazım, tamam?
İyi olacaksın, tamam. Yani ben az Ferman'a meraklıyım. Bu ilk, yani çok ilginç değil tabii ki, bir şey olmuştu. Patlam bir şey oldu orada.
Lazım, tamam?
Unuttum ne oldu.
Babam olmadan hiçbir yere gitmem.
Gidersen babanı bulacağım.
Ne diyor? Gidersen baban olacağım. Hadi lan oradan.
Gidersen babanı bulacağım.
Hadi lan oradan. <laughs> Tamam hadi, tabii saf niyetiyle söylüyor ama bakalım.
Söz.
Evet. Ferman eli gitti ya. O hatırlıyorum bu sahneyi. Bana dediğiniz elin içerisine taş girmiş. Of. Bir de şey olmuştu. Askere gönderirken kaza olmuştu. Şimdi hatırladım bu şeyi gördükten sonra.
Koordinasyon komisyonundan aradılar.
Koordinasyon neden?
Koordinasyon komisyonundan aradılar.
Evet.
Nusret Hanım. Soruşturma başlatıyorlar hakkında.
Ne? Hadi.
Soruşturma başlatıyor. Soruşturma başlatıyor. Nusret Hanım. Soruşturma
Soruşturma diyor değil mi? Biraz tuhaf diyor.
Nusret Hanım. Soruşturma
Boruşturma mı? Soruşturma demek istiyor herhalde. Herhalde biraz.
Nusret Hanım. Soruşturma başlatıyorlar hakkında.
Tek ben mi böyle duruyorum? Soruşturma başlattırıyor aklında dese mantıklı olur. Boruşturma mı? Yoruşturma mı? Benim tanımadığım kelime mi? Yoruma yazın. Benim de tanımadığım kelime olabilir. Veya iyi duymuyor olabilirim. Veya cidden soruşturma diyor ama ben yanlış duyuyorum.
Başlatıyorlar hakkında.
Eşim Yakup. Yalvarırım çabuk, çok kötü durumda.
Oğlum herkes kötü durumda. Cidden nasıl bir kaza, nasıl yetişiyor yani? Koskocaman İstanbul'da hastane mi yok daha ya?
Çabuk, çok kötü durumda. Doktor bey.
Of.
Babam şehit, anamı da doğumda kaybetmişiz. Bir sualim var.
Aa, bu iyi rol oynayan adam geçen şeydeki, fragmandaki iyi rol oynayan adam.
Babam şehit, anamı da doğumda kaybetmişiz.
Babam şey doğumda of çok
Bir sualim var. Ne olur bırakma doktor.
Kardeşi herhalde bu, değil mi? Veya çocuğu mu? Bilmiyorum çünkü yani kardeşi olursa kendi doğumunda değil kardeşinin doğumunda kaybetmiş olabilir annesini. Eğer çocuğuysa yani daha yakını kaybetmek istemiyor diye.
Bırakma doktor.
Yani hocam. Neredesiniz hocam? Neredesiniz?
Of, evet, ben de diyecektim şu fragman şu ana kadar hiçbir şey yok. Çünkü biliyorsunuz beni daha çok bu yan karakterler değil, her bölüm olan karakterler beni ilgilendiriyor.
Neredesiniz hocam? Neredesiniz?
Ferman'ı görüyoruz.
Bir kızım var.
Dur, bir kızım var. Ya bu kadar da kızı olmayan birisini seven adam görmedim. Helal olsun Ferman. Kendi kızı gibi bu kadar seviyor, motive oluyor. Yani Beliz bu adamla bir çocuk ya, <laughs> çocuk yap diyeceğim de ayrıl. <laughs> Yani bu adamla bir yani çocuğu olmasa hak ediyor Ferman ya. Allah Allah. Bu kadar baba sevgi içerisinde taşıyan bir adam yazık.
Bir kızım var. Ona bir hediye aldım.
Buna bir hediye almış. Ne hediyesi almış? Aliş bul şu adamı. Cep telefonun falan ara. Yani adam telefonu açabilir herhalde. Tabii dizide bildiğim gibi <laughs> kırılmıştır düşerken. Evet arkadaşlar, fragman yani pek bir şey olmadı bu son saniye hariç. Ondan yani ben genelde tepkilerimi zaten hiç görmeden fragmanı veriyorum. Yani önceden izleseydim belki buna yorum, yani fragmana tepki vermezdim ama ya sizce ne olur? Yani cidden şimdi bir soru sorayım yapmışken videoyu da. Yani ölmez, yani ölebilir. Çünkü diziden şu aralar çok kişiler ayrılıyor. Hani ölmese bile eli sakat olup bilmem 2-3 bölüm hastanede bilmem eli sarılı falan geçirmesi gerekiyor değil mi? Direkt 2 günde ameliyata giremez. Bu da diziyi nasıl etkiler bilmem. Baş şey yine Tanju mu olur? Hatta bilmem evde kalması gerekir. Ferman geri gördüğünde Beliz'le Tanju beraber mi olmuş olabilir? Bu arada Ezo gitti dediniz. Niye yorum etmeyin? Yani Ezo'nun gidişi beni üzdü. Ama en azından gerçekleri öğrendi. Diziden ayrıldı. Şimdi Vuslat kendi başına kaldı. Ne yapacak, ne yapacak hiç fikrim yok. Çok yani biraz yıldız gücü kaybetti dizim. Adil Hoca olsun, Ezo olsun ilginç karakterlerdi. Ferman'ı da kaybedecek, gözü almazlar diye düşünüyorum. Yani bence yeni bir karakter gelmesi gerekiyor diziye. Yeni bir karakter lazım. Yeni bir heyecan lazım. Bu benim kanatlarım. Görüşürüz. Umarım beğenmişsiniz. Biliyorsunuz. Like atın, yorum yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kallar. Bay bay.